Kurban kesmek, dini bir vecibe olmanın yanında çeşitli ekonomik faaliyetleri de içinde barındıran bir ibadettir. Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan bu ibadetin dini açıdan belirli kuralları olduğu gibi ekonomik açıdan da yasal ve etik kurallara uygun olması gerekir. Her yıl olduğu gibi kurbanlık fiyatları ve satış şekli bu yılda illere ve bölgelere göre farklılık göstermektedir. Kimi yerlerde canlı ağırlık ve karkas fiyatı üzerinden, kimi yerlerde ise canlı hayvan üzerinden pazarlıkla satılmaktadır. Özellikle büyük şehirlerde son zamanlarda kesim fiyatı da hayvan satış fiyatına dahil edilmektedir. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre kurbanlık hayvan fiyatları illere, canlı ağırlığa ve ırkına göre değişmektedir. Fiyatlar büyük başta inek, düve, tosun, küçük başta ise koyun, koç, toklu ve keçi olmasına göre farklılık göstermektedir. Ülkemizde ortalama fiyatlar hayvan başına büyük başta 6500 ile 35.000 lira, küçük başta ise 1300 lira ile 5000 lira arasındadır. Canlı ağırlık fiyatı da kilogram başına büyükbaş hayvanlarda 24 ila 35 lira, küçükbaş hayvanlarda ise 24 ila 40 lira arasındadır. Bu fiyatlar bayram yaklaştıkça ve talebin durumuna göre de değişecektir. Ülkemizde ortalama fiyatlara bakıldığında büyükbaş hayvanların canlı ağırlık kilogram fiyatının 29 lira 46 kuruş, küçükbaş canlı ağırlık kilogram fiyatının ise 33 lira 36 kuruş olduğu görülmektedir. Ortalama fiyatlar geçen yıla göre büyükbaşta %19.73, küçükbaşta ise %17.33 oranında artmıştır. Ortalama fiyat kilogram başına büyükbaşta 24 lira 61 kuruştan 29 lira 46 kuruşa, küçükbaşta 28 lira 43 kuruştan 33 lira 36 kuruşa çıkmıştır. Satışların en fazla olduğu 3 büyük ilimizde canlı kilogram olarak büyükbaş hayvan fiyatları İstanbul'un Avrupa ve Anadolu yakasında 32 ile 35 lira, Ankara'da 26 ile 30 lira, İzmir'de 24 ile 35 lira arasında değişmektedir. Canlı kilogram olarak küçükbaş hayvan fiyatları İstanbul'un Avrupa ve Anadolu yakasında 35 ile 40 lira, Ankara'da 30 ile 36 lira, İzmir'de 25 ile 40 lira arasında seyretmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığı bu yıl için kurbanlık vasfı taşıyan 1 milyon 350 bin büyükbaş, 3 milyon 700 bin küçükbaş olmak üzere toplam 5 milyon baş civarında kurbanlık hayvan bulunduğunu açıklamıştır. Bakanlığın verilerine göre geçen yıl 960 bin büyükbaş, 2 milyon 800 bin küçükbaş hayvan kesilmiştir.
Son yıllardaki kurbanlık satış verileri göz önüne alındığında bu yılda geçen yıla yakın bir oranda hayvan kesileceğini öngörüyoruz. Hayvancılığın en önemli girdisi yemdir. Yem fiyatlarındaki artış hayvansal üretimi ve fiyatları da ciddi anlamda etkilemektedir. Yem fiyatları Haziran ayı itibariyle geçen yıla göre %100'e varan oranlarda artmıştır. Bir yıllık dönemde yem ham maddelerinin ortalama fiyatı ton başına arpada %103,5, mısırda %81, buğday kepeğinde %88,5, pamuk tohumu küspesinde %87, kırık buğdayda %71, besi yeminde %62, samanda %34,5 yükseldi. Yem fiyatları yaşanan bu anormal artışlar üreticilerimizi sıkıntıya sokmuştur. Dolayısıyla maliyetler kurbanlık fiyatlarını da etkilemiştir. Ama bu fiyatlara yeterince yansıtılamamıştır. Kurban Bayramı için milyonlarca hayvan besiye alınmakta, uzun süre beslenmekte ve 4 gün gibi kısa bir sürede kesilmektedir. Bu süreç ekonomik olarak ciddi bir hareketlenmeye de yol açmaktadır. Üreticilerin besi amaçlı hayvan alımları, beslenen kurbanlıkların satışları, yem, veteriner hizmetleri, hayvanların satış merkezlerine nakilleri, satış yeri kiraları, kişisel masraflar, kasap kesim ücretleri, sakatat ve derilerin satılmasına kadar birçok ticari faaliyet bu dönemde yapılmaktadır. Ortalama 400 kilogram canlı ağırlığa sahip büyükbaş hayvanın canlı ağırlık kilosunun 29,46 lira civarında satılacağı düşünülmektedir. Bayram süresince kesilecek yaklaşık 960 bin büyükbaş hayvana ödenecek para 11 milyar 312 milyon 640 bin lirayı bulacaktır. Bir küçükbaş hayvanın ortalama 2300 liradan satılacağı düşünüldüğünde kesilecek 2 milyon 800 bin küçükbaş hayvana ödenecek para ise 6 milyar 440 milyon liranın üzerinde olacaktır. Toplamda kesilecek yaklaşık 3,8 milyon kurbanlığa ise vatandaşlarımız 17,8 milyar lira para ödeyeceği beklenmektedir. Resmi açıklamalara baktığımızda ülkemizde bu kurban bayramında kesileceği tahmin edilen hayvan sayısından daha fazla kurbanlık bulunmaktadır. Bu durum vatandaşlarımızın kurbanlık hayvan bulmasında sıkıntı yaşamayacağını göstermektedir. Ziraat odalarımızla yaptığımız görüşmelerde bunu destekler niteliktedir. Yani vatandaşlarımızın kurbanlık hayvan temini konusunda endişe etmelerine gerek yoktur. Bu süreçte bir diğer önemli konulardan birisi de kurban derileridir. Standartlara uygun kesilmiş ve tuzlanmış yaş koyun derisinin adeti ortalama 12 liraya satılmaktadır. 2 milyon 800 bin küçükbaş hayvan kesileceği düşünüldüğünde küçükbaş hayvanların derilerinin ekonomik değeri yaklaşık olarak 33 milyon 600 bin lirayı bulmaktadır.
Diğer taraftan 400 kilogramlık bir sığırdan ortalama 30 kilogram deri çıkmaktadır. Standartlara uygun tuzlanmış sığır derisinin kilosunun 5 lira olduğu göz önüne alındığında kesilecek 960 bin büyükbaş hayvandan elde edilecek derinin değeri 144 milyon liraya ulaşacaktır. Böylece kurbanlıklardan toplam 177 milyon 600 bin liralık deri geliri elde edilecektir. Fakat kurbanlıklar çoğu yerde ehil olmayan kişiler tarafından kesildiği için maalesef deride %20 civarında ekonomik kayıp oluşmaktadır. Toplam kaybın 35,5 milyon lirayı bulduğu tahmin edilmektedir. Buna göre kayıplar nedeniyle Kurban Bayramı'nda ekonomiye kazandırılan deri satış değeri 142,1 milyon lira civarındadır. Kurbanlık satmak isteyen üreticiler büyük şehirlerde her ilçede kurulan satış yerlerine çadır kirası ödemektedir. Fiyatlar illere ve ilçelere göre farklılık göstermektedir. Buralardan yüksek ücretler alınmaması yönünde belediyelere her yıl çağrıda bulunmamıza rağmen ne yazık ki yüksek fiyat uygulaması devam etmektedir. Kurban satıcıları 15 gün kaldıkları sürede Ankara'da 4.000 lira ile 6.500 lira, İstanbul'da 16.000 lira ile 22.000 lira, İzmir'de ise 5.000 lira ile 7.500 lira arasında çadır kirası ödemektedir. Bu konudaki talebimizi tekrarlamakta fayda görüyoruz. Hayvan satış yerleriyle ilgili olarak belediye başkanlarımız mümkünse buralardan ücret almasınlar ya da uygun fiyattan kiralasınlar. Maliyetler ne kadar çok düşerse hem üreticimizin hem de tüketicinin kesesine o kadar olumlu yansıyacaktır. Üreticiler ayrıca Türkiye'nin dört bir yanından kurbanlıkları şehirlerdeki kurban satış yerlerine nakletmek için de nakliye parası ödemektedir. Geçen yıla göre nakliye ücretleri %56'lara varan oranda artmıştır. Örneğin 25 büyükbaş hayvanın nakliyesi için üreticiler Kars'tan Ankara'ya 9.000, Bursa, İstanbul ve İzmir'e 12-13 bin lira arası ödeme yapmaktadır. Üreticiler ayrıca sattıkları hayvanları alıcıların kesim yapacakları yerlere taşımakta, bunun için de ilaveten para harcamaktadır. Bu yüzden özellikle Kurban Bayramı döneminde talebe bağlı olarak artan nakliye fiyatlarının kurban satış fiyatlarına etkisini azaltabilmek için mutlaka denetimler yapılmalı ve fırsatçılık yapılmasına imkan verilmemelidir. Kurban bayramları son yıllarda kasaplar için önemli bir gelir kapısı olmuştur. Kasaplar hayvanları kesme, yüzme, parçalama gibi işler için yapılan işe göre farklı bir ücret almaktadır. Kimileri sadece kurban kesip dörde bölmektedir, kimileri ise daha ayrıntılı bir şekilde parçalamaktadır. Kasaplar bu işlemler için küçük başta ortalama 200 lira, büyük başta ise ortalama 800 lira civarında ücret almaktadır.
Büyükbaş hayvanların yarısının kasaplar tarafından ücreti mukabilinde kesileceği tahminiyle 480 bin büyükbaş hayvan için kasaplara ödenecek tutar 384 milyon liradır. Aynı şekilde küçükbaş hayvanların yarısının kasaplar tarafından kesileceği hesabıyla 1 milyon 400 bin küçükbaş hayvan için kasaplara ödenecek tutar 280 milyon liradır. Buna göre bu bayram kasapların kazancının toplamda 664 milyon lirayı bulması beklenmektedir. Kelle, işkembe, bağırsak gibi sakatatlar kurban kesenler tarafından alınmamakta, kesim yerlerine veya toplayıcılara bırakılmaktadır. Bu da ciddi bir ekonomik değer oluşturmaktadır. Kurban Bayramı döneminde birçok dernek ve vakıf vatandaşlarımızın verdiği vekaletle onlar adına kurban kesmektedirler. Bu kuruluşların üreticilerimizden kurbanlık hayvan almaları olumlu bir gelişmedir. Ancak yapılan toplu alımlarda fiyatlar düşük tutulmaktadır. Hem üreticilerimizin hem de tüketicinin hakkını korumak adına bu konuda adım atılmalı ve makul fiyat politikası uygulanmalıdır. Tekelleşmenin önlenmesi için mutlaka kalıcı ve kapsamlı yasal önlemlere ihtiyaç vardır. Küçük ve orta ölçekli hayvan üreticileri başta olmak üzere bütün üreticilerimizin masraf ve emeklerinin karşılığını alması sağlanmalıdır. Ülke içindeki ve dışındaki muhtaç Müslümanlara yapılacak her kuruş yardımın daima destekçisiyiz. Ancak şunu da unutmamak gerekir, kurban kesimini yurt içinde yapıp yurt dışındaki Müslümanlara gönderirsek üreticimizi ve hayvancılığımızı korumuş oluruz. Tüm dernek ve vakıflardan bu hassasiyete uyarak Müslüman kardeşlerimiz için aracılık yapmalarını beklemekteyiz. Vakıflar, dernekler, marketler aracılığıyla ve bireysel gerçekleşen kurbanlık hayvan satışlarına bağlı olarak hayvan pazarları, hayvan kesimleri, nakliye, teslimatı, deriyle ilgili işlemler gibi birçok ekonomik faaliyet bir haftadan daha kısa bir sürede gerçekleşmektedir. Toplu kesime ve vatandaşın vekaletine talip olan bu kuruluşların üreticilerimizden toplu hayvan aldığı bilinmektedir. Yalnız piyasa gerçekleriyle uyuşmayan düşük fiyatlardan toplu alınan hayvanlar yüzünden üreticilerimiz mağdur olmaktadır. Ayrıca vakıf ve derneklerin yurt dışı fiyatlarını ülke içi fiyatlara göre daha düşük tuttuğu görülmektedir. Bu fiyatlar birçok vatandaşımızın ucuz diye onlara yönelmesine neden olmaktadır. Bu da iç piyasa pazar satışlarını olumsuz etkilemektedir. Hükümetimizin yoğun emek verilen ve yüksek meblağların döndüğü bu faaliyet alanını daha kapsamlı bir yasal çerçeveye oturtması gerekmektedir. Bu kapsamda hazırlanacak kurban ticaretinin düzenlenmesi mevzuatıyla il ilçe düzeyinde kurulacak ve içerisinde ziraat odası, ticaret borsaları, üretici örgütleri, Tarım ve Orman Bakanlığı, il ilçe müdürlükleri ve ilgili diğer paydaşların olduğu komisyonlar kanalıyla üretici maliyetini dikkate alan bir taban fiyat belirlenmelidir. Toplu alım yapacak vakıf, dernek ve marketlerin bu fiyatın altında alım yapması önlenerek üreticilerimiz korunmalıdır.
Vakıf ve dernekler kesim öncesi belirledikleri alım miktarlarını bakanlığa bildirmelidir. Ne kadar hayvan, nereden, kaç liraya aldığını, hayvan küpesi kayıtlarıyla birlikte vekaletle kestirdiği hayvanlardan elde edilen etleri nasıl dağıttığını belgelemesi istenmelidir. Böylece kayıt dışılık engellenecektir. Kasapların kurbanlık kesim ücretleri bu komisyon kanalıyla belirlenmeli ve ücrette uyumun sağlanması denetlenmelidir. Vakıf ve derneklerin yurt içi yurt dışı olarak tek fiyat belirlemesi sağlanmalıdır. Kurbanlık hayvan pazarlarındaki çadırların belediyeler tarafından makul ücretle kiraya verilmesi sağlanmalıdır. Kurban satış döneminde nakliye bedellerine standart getirilmeli, fahiş fiyat artışları önlenmelidir. Üreticiler bu yıl satışların geçen yıla göre daha yavaş seyrettiğini ifade etmektedir. Temennimiz talebin canlanarak satışlarda beklentilerin karşılanması, üreticilerin hayvanlarının tamamının uygun fiyata satarak emeklerinin karşılığını alması, tüketicilerimizin de makul fiyatlardan alım yapmasıdır. Satışların beklendiği gibi gerçekleşmemesi durumunda bayramda satılamayan hayvanlar Et ve Süt Kurumu tarafından üreticilerin yaptığı ek masraflarla dikkate alınarak uygun fiyattan satın alınmalıdır. Her yıl Kurban Bayramı'nı sabırsızlıkla bekleyen üreticiler bu yıl pandemi nedeniyle talebin daralmasından endişe etmektedirler. Kurban pazarlarındaki hareketliliğin geçmiş bayramları aratmamasını, üreticilerin emeğinin karşılığını almasını istiyoruz. Bu yılda Kurban Bayramı pandemiyle mücadele sürerken idrak edilecektir. Pazarlarda belediyelere, üreticilerimize ve vatandaşlarımıza her zamankinden daha büyük bir sorumluluk düşmektedir. Alışveriş yaparken önce sağlığımızı düşünmek zorundayız. Kurban pazarlarında ve kesim yerlerinde hijyen tedbirlerine her zamankinden daha fazla hassasiyet gösterilmelidir. Üreticilerimiz ve vatandaşlarımız sosyal mesafe kurallarına uymalı, maskelerini mutlaka takmalı ve kişisel hijyene dikkat etmelidirler. Bu yılda pazarlığımızı birbirimize dokunmadan sözlerimizle ve gözlerimizle yapalım. Kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığını tehlikeye atmayalım. Üreticisinden tüketicisine kadar bütün vatandaşlarımızın yaklaşan Kurban Bayramlarını kutluyor ve bu mübarek günlerin ülkemize bereket getirmesini diliyoruz.